Oldu mu? Yes. Abi size bir şey diyeyim mi? O kadar karnım ağrıyor ki. Böyle hani 2 dakika sonra story'me tıklayıp bir böyle numune acilde yatarken falan görebilirsiniz. Şakam yok. Üçlü menü söyledim. Belki de ondan dolayıdır. Bir de ben böyle üçlü menü falan söylediğim zaman şey oluyor. Veya dörtlü. Bu kanalda kimseyi yargılamıyoruz. Hani böyle ne yaparsın üçlü menü veya dörtlü menü alıyorsan, güzel kardeşim sağlıklı bir insansan hani bunu öğünlere bölersin genelde. Hani böyle atıyorum 4 hamburger varsa ikisini şimdi ikisini sonra veya 4 öğüne bölebilirsin normal bir insansan. Ben hepsini bir anda yiyorum. Ve şu anda böyleyim var ya, ama bu video çekmeme engel mi? Asla. Haydi bakalım başlıyoruz. Herkese merhaba, ben Devrim, kanalıma tekrardan, tekrardan, tekrardan ve tabii ki tekrardan hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz canlarım? Canlarım, ciğerlerim, ballarım, böreklerim. Hayat nasıl gidiyor? Retroya hazır girdik, girmedik. Retroya 2 gün <laughs> sıçtık. Evet, retroya 2 gün kala biraz halinizi hatırınızı sormak istiyorum. Hayat size nasıl davranıyor? Yorumlara yazabilirsiniz isterseniz. Nasıl bir ruh hali içinde olduğunuzu. Ben iyiyim ya. Sadece enerjim yok. Geçen story'de de bahsetmiştim bundan zaten. Gayet mental olarak iyi hissediyorum. Kıçımı kaldıramıyorum. Arkadaş <laughs> kıçım kalkmıyor yani. Çok şey yapmak istiyorum. Böyle şu kolum giderken bu kolumda diyor ki bok yeme otur. Otur. Yat otur. Bir şeyler izle. Bir hafta içinde 7-8 tane dizi bitirdim lan, ötesi var mı yani? Bu el niye böyle <laughs> kaldı peki? Bugün ne yapacağız? Ben son zamanlarda şunu çok fark ettim. Ne zaman Instagram'da soru cevap yapsam şu tip sorular çok alıyorum. Devrim işte hoşlandığım biri var. Bir crush'ım var. Onun da benden etkilendiğini nasıl anlarım? Yani hep bu temada, hep bu konsepte sorular alıyorum genel olarak. Benim takipçilerim biraz aşka aşık. <laughs> Robert Hatemo. Yani biraz bu tip şeyleri seviyorlar. Onu farkındayım. Böyle ilişki temalı, bir de ayrılık temalı, işte aldatma bilmem ne. Dramatik konuları genelde seviyorsunuz. Onu çok fark ettim. Siz seviyorsanız bana da çekmek düşer tabii ki de. Bir zaten anı videoları, iki ya sohbet videoları benim için bir gerçi de. Bir çok rahatlatıyor biliyor musunuz? Gerçekten rahatlatıyor. Neyse, bugün size kendimce nasıl söyleyeyim yani, daha doğrusu bunlar benim yaptığım şeyler. Ve insanlarda gözlemlediğim şeyler. Benim de iletişim kurduğum, benim hoşlandığım kişi benden hoşlanıyorsa mesela onda da bunu bana yaparken fark ettiğim şeyler. O yüzden hani böyle haddim olduğu kadar çok da böyle şey durmadan, hani açık öğretim psikoloji, ilişki koçu, aşkın kapışmak <laughs> falan gibi durmadan kendimce size evet şöyle şöyle olabilir gibi tavsiyeler ve tavsiye değil aslında. Bence genelde şöyle oluyor gibi bir sohbet videosu çekmeyi planlıyorum. Başlıyorum. Elimde 6-7 tane başlığım var. İşte şu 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 gibisinden. Hepsini teker teker gideceğim. Bu bahsedeceğim şeyler bu arada hali hazırda iletişimi olan insanlar için geçerli. Hani Kimi insanların durumu şey oluyor ya böyle. Devrim, bir iş arkadaşım var fakat hani aynı yerde çalışıyoruz sadece. Bir iletişimimiz yok, bir tanışmışlığımız yok. Veya karşı sınıftan birinden hoşlanıyorum gibi şeyler için geçerli değil bu söyleyeceklerim. Gidin tanışın abi. Yani tanışmadan bazı şeyler olmuyor biliyorsunuz. İnsanlar tanışıyor genelde. O yüzden bu diyeceklerim onlar için geçerli değil. Hali hazırda tanışmış, iletişimi olan insanlar için geçerli. Günden güne olmasa bile evet haftada böyle bir iki belki iletişimi olan insanlar için geçerli. Hemen lafı uzatmadan başlamak istiyorum. Birincisiyle başlamak istiyorum. Bu kendimden örnek vereceğim bu arada. Baya baya kendimi ifşa alıyor gibi olacağım bir nevi ama devletimiz ve milletimiz için böyle bir videonun gerekli olduğunu düşünüyorum. Şunu sakın unutmayın. Bu en azından bence böyle. Bir insandan hoşlanıyorsunuz diyelim. Onun da sizden hoşlanıp hoşlanmadığını böyle anlamaya çalışıyorsunuz. Abi kameraya bakarken kendimi çok sosyopat gibi hissediyorum biliyor musunuz? O yüzden bu taraflara bakıyorum sürekli. Gerçekten böyle psikopat gibi <laughs> hissediyor olmayan birine bakıyor falan. Birinden hoşlanıyorsunuz. Onun da sizden hoşlanıp hoşlanmadığını anlamaya çalışıyorsunuz. Ben birinden hoşlandığım zaman asla diğer insanlara hitap ettiğim gibi ona etmem. Bu çok benim fark ettiğim bir şey mesela. Atıyorum birinden etkileniyorum veya etkilenmiyorum. O kişinin benden hoşlanıp hoşlanmadığını şey yapmaya çalışıyorum mesela. O kişi genelde daha demin dediğim gibi diğer insanlara hitap ettiği gibi etmiyor bana. Hani diğerlerine böyle işte abi, kanki, işte kanka, işte kanks bilmem ne, moruk eleman <laughs> falan gibi girerken bana sadece devrim. Belki Devo. Yani anlatabiliyor. Kimse bana Devo demesin bu arada, benim sinirlerim hopla sizin haricinizde. Yani ne kadar aşık olduğuma da bağlı biliyor musunuz? Aşık olduğum biri bana Devo demesin ya. Bana aşkım desin, ballı böreğim desin. Lollipop'um desin. Bir şey desin yani. Devom demesin ama. Devom sadece sizlere özel. Ne demek istediğimi anladınız mı? Yani bu hani bir insan size zaten kanki veya böyle moruk işte böyle <laughs> falan yapıyorsa bence çoktan friendzone sınırlarına girmiş oluyorsunuz. İkinci bir fark ettiğim şey ki bu çok önemli bir şey aslında. Bir insan sizden hoşlanıyorsa onu bir sezmeye çalışıyorsanız böyle size genel olarak takılmalarını etmelerini işte böyle ona yazan kişileri bilmem neleri falan genelde anlatmıyor. Geri zekalı değilse. Bazı mallar da var çünkü onu fark ediyorum. Karşı tarafı kıskandırmak için şey yapıyor mesela. Ya kanki şöyle bir hatun vardı işte bilmem ne bilmem ne. Ama aslında hani böyle öyle bir hatun yok, anlatabildim mi? Hani sizi kıskandırmaya çalışıyor. Ki çok riskli bir şey bu arada. Biri bana bunu yaptı ben direkt soğurum mesela. Direkt ipleri koparırım. İpleri koparırım derken iletişimi keserim anlamında değil tabii ki.
Ama o bende o şey biter yani. Hani böyle bir insan da onu gördüğüm zaman. Kısaca kıskandırmak için böyle şeyleri yapmayın veya tepkisini ölçmek için. Dediğim gibi bir insan genelde bir insandan hoşlanıyorsa bu tip şeyleri asla ona anlatmıyor. Yani siz birden hoşlanıyorsanız ve onun da hoşlanıp hoşlanmadığını öğrenmek istiyorsanız bu çok önemli bir adım bence. Sizin etrafınızda veya size bunları anlatıyor mu? Abi böyle biri vardı işte şöyle şöyle konuşuyoruz işte geçen date'e çıktım falan. Anlatıyorsa geçmişler olsun bence. Bence. Dediğim gibi diğer türlü kıskandırmak veya reaksiyonunuza, tepkinize bakmak için bunu yapıyorsa zaten çok da sağlıklı bir tavır olduğunu. Ay pardon. Düşünmüyorum. 3 tane hamburger yiyince böyle oluyor. Gelelim ikinci konu başlığımıza. Vücut dili. Ya vücut dili insanı gerçekten ama gerçekten o kadar ele veren bir şey ki. Ya mesela bu konuyla bağlamaya çalıştığım zaman vücut dili ve hani bu crush, sevdalık <laughs> olaylarını falan nasıl buna bağlayabilirim? Ben şunu fark ettim. Bu arada bütün ilişki koçları falan da bunu söylüyor. Bir insan size ilgisi olduğunda illaki birinden hoşlanmışsınızdır abi. Taş kalpli değilsiniz <laughs> yani. Birinden hoşlandığınızda ben de bunu yapıyorum bu arada. Vücut dilim direkt ona dönük oluyor. Yanında 4 tane kişi olsun mesela böyle. Ne yaparsınız? Mesela 4 arkadaş, 5 arkadaş oturduğumda ben genelde hepsini genele alacak bir şekilde otururum. Şöyle mesela yarım ay şeklinde oturuluyorsa şurada da duvar var diyelim böyle. Şöyle bir dönerim hepsini göreyim gibisinden. Ama siz mesela crush'ımsınız diyelim. Böyle otururum. Buna çok dikkat edin. Buna çok dikkat edin. Bakın Devolim demişti diyeceksiniz. Sonra genelde şey olayını çok fark ediyorum. Abi o <laughs> Abi insanlara hoşlanmak yasaklanmalı bence. Ne kadar ezik duruma düşüyor insanlar ya. Kendimi de katıyorum bu arada. Böyle şey olayı oluyor ya mesela. Yine sizsiniz mesela crush'ım. Böyle mesela o kişiye böyle daha şey gözükmeye... <laughs> Abi çok rezil ya. Böyle gibi saç baş düzeltme. Kızlarda mesela özellikle saç baş düzeltme çok vardır. Onu kendi arkadaşlarımdan da fark ediyorum. Sürekli böyle hani ön kamera açıp böyle falan o saçı böyle volümlendirme <laughs> falan. Erkeklerde de. Abi gerçekten erkeklik yasaklansın ya. O kadar itici ki erkeklerin vücut dili bu konularda. Ben de dahi bunu ben de yapıyorum çünkü. Karşımda crush'ım var. Abi o omuz çıkarmalar böyle. Falan böyle Amerikalı bir rapçi falan. O tripler böyle. Bilmem ne falan. Abi uf, çok can sıkıcı biliyor. Şu tadım, yemin ederim tadım kaçtı biliyor musunuz? Böyle arkadaşlarımın yerine koydum kendimi. Böyle kendimi izliyor gibi hissettim. Böyle şey sirkte maymun izlemek gibi bir şey. <laughs> Böyle şey oluyorum, karşımda hoşlandığım biri var diyelim. Normalde nasıl oturuyorum? Mesela şöyle yaygın oturmuşum. Karşımda hoşlandığım biri varsa o omuzlar direkt çıkıyor böyle hani bakışlar falan.
Abi gerçekten kendimden utandım. Gerçekten kendime ben bir daha bundan sonra kimseden hoşlanmayacağım. Böyle gerçekten şu an çok büyük bir aydınlanma yaşadım aslında. Nefret ettim kendimden bu video <laughs> sayesinde. Gelelim üçüncüye. İletişim. İletişimden kastım ne? Bir insan sizden hoşlanıyorsa, ha hoşlanmak da değil aslında, etkileniyorsa bile, hoşlanmak bir tık daha üst seviyesi falan oluyor ya. Etkileniyorsa, bir şeyler hani bir sinyal almaya çalışıyorsa, bir kendi bir elektriği varsa, uzattım. Sizinle iletişim kurmaya çabalayacaktır. Bu gördüğüm bütün insanlarda böyle, keza bende de böyle. Böyle mesaj atmak için çabalayacaktır veya hani saçmalasa bile bir şekilde gerçekten iletişimi koparmamaya çalışacaktır. Storylerinize cevap verecektir. Caps bulduysa caps atacaktır falan. İletişim dediğimiz şey gerçekten konu insanın ilişkisi, insan ilişkileri daha doğrusu olduğu zaman çok önemli bir faktör. Ve sürekli o insanla konuşmak isteyeceksiniz. Bunu biliyorsunuz zaten. Ama aynısı karşı taraf için de geçerli. Hani sürekli böyle bir iletişim kurmaya çalışıyorsa, bu tabii ki hani böyle dediğim gibi tek etkenle olacak bir şey değil. Diğerlerinin de olması lazım. Yani atıyorum bir insan sizinle sürekli iletişime geçiyorsa bu hani arkadaş olarak da görüyor olabilir. Bunu bir yapboz olarak düşünün. Hepsi bir arada olduğu zaman. Hiçbirini yapmıyor ama sadece iletişim kuruyor diye sizden hoşlanıyor anlamına <laughs> gelmiyor tabii ki. Kaşımda bir şey varmış. Niye söylemiyorsunuz bana? Siz onu fark edeceksinizdir zaten. Böyle size kankinizin veya alelade bir arkadaşınızın yazması gibi olmayacaktır. Sürekli bir etkileşim. Çünkü insan kendini durduramıyor. Bunu biliyoruz yani. Hani evet çok sık olmasa bile sürekli bir iletişimi koparmamaya işte veyahut size bir caps attı diyelim. Oradan böyle halinizi hatırınızı sormalar. İşte ne yaptın bu arada ya, işte ay, ne kadar kötü Flash TV oyunculuğu gibi oldu bu. İşte hani ne yapıyorsun ya, işte nasıl gidiyor, neler yapıyorsun falan gibisinden uzuyorsa o bir aklınıza böyle bir evet ya bunda bir bok yemeler var diyebilirsiniz. Gelelim dördüncüye. Abi bakış şekli. Yani ben mesela onu daha demin omuz çıkarmaya geleceğim böyle. Bir insan size karşı bir beğenisi varsa bunu aslında çok da şeye yormak istemiyorum böyle duygusal ilişki falan. Belki de sadece size takılmak istiyordur, bunu kimse bilemez. <laughs> Bütün modları düşürdüm şu an. Bu erkeklerdeki omuz çıkarma, kadınlardaki sürekli böyle saç şey yapma falan. Bu arada hani şey cinsiyet rollerine de şey yapmak istemiyorum. Böyle yapan kadınlar da var, saçını düzelten erkekler de var. O yüzden bu herkese uyuyor aslında. Şimdi linçlenmek istemiyorum çünkü. Omuz çıkar dediğim gibi omuz çıkarma olayı gibi bakış da çok önemli bir faktör. Şimdi kendimden örnek vereceğim. Şimdi benim arkadaşlarıma bakışımla bakışımı gördünüz mü? <laughs> Ben arkadaşlarıma gerçekten öyle bakıyorum böyle. Ne anlatıyor bu falan. Crush'ıma, hoşlandığım, etkilendiğim kişiye bakışım çok farklı olacaktır. Size burada taklidini çok yapmak isterdim ama rezil olmak istemiyorum gerçekten çünkü hani videodan sonra neye benzediğimi bilmiyorum. Daha bir şey tribine giriyorsunuz böyle karşı tarafta keza sizden hoşlanıyorsa. Daha böyle hani kendinizi o an gerçekten Henry Cavill veya Adriana Lima gibi hissediyorsunuz. Hani böyle Falan. Umarım iyi çıkmışımdır bu arada. Büyük ihtimalle berbat çıktım ama gerçekten o tribe giriyorsunuz. O yüzden karşı taraf size böyle mal gibi <laughs> bakıyorsa hani böyle size o gözlerinden anlarsınız onu, anlatabildim mi? Hiçbir normal arkadaşınız veya sizden hoşlanmayan biri size şey bakmaz abi. Falan gibi. Anladınız. Gözler kalbin aynasıdır demişler ya. Siz bu şurada ne hissediyorsan o gözlere yansıyor. Ama böyle değil mi? <laughs> Gelelim beşinciye. Bu benim çok fark ettiğim bir şey. Gerçi kendi yaptığımdan dolayı fark ettiğim bir şey. Tabii ki karşı taraf bana açıldıktan sonra karşı tarafında aslında fark ettiğim bir durum. Şimdi birden hoşlandığınız zaman insan içgüdüsü olarak ona dokunmak istiyorsunuz. Çoğumuz böyledir en azından. Ben çok tensel bir insanımdır mesela. Hani birinden hoşlanıyorsam, sevgilim varsa veya konuştuğum biri varsa fiziksel temas çok severim ben. İnsanın doğasında da vardır zaten dokunmak, etmek, sarılmak. Şuna geleceğim. Şimdi daha tabii hoşlantı seviyesinde olunduğu için hani böyle temaslar çok kurulamayabilir. Ama benim yegane fark ettiğim bir şey var. Mesela kalabalık bir çevreniz varsa, kalabalık bir tayfanız varsa kısaca ve o hoşlandığınız kişi de grubunuzdan biri ise genelde hep sizin yanınıza oturur. Eğer hoşlandığınız kişi sizin grubunuzdaysa veya atıyorum grubunuzda arkadaşınızın arkadaşıysa, sizinle genelde sık sık takılıyorsa ve sizin aranızda bir şey olduğunu düşünüyorsanız gerçekten nereye oturduğuna çok dikkat edin. Ya size dum olacak bir yere oturması lazım bence. Çok da böyle karar merci gibi konuşmak istemiyorum ama ya karşınıza oturur ya da yanınıza oturur. Ben hep böyleyimdir mesela. Ben burada oturuyorsam, pardon, crush'ım burada oturuyorsa uzun bir masada ben gidip en önün yanına oturmam. Ya karşısına otururum sapık gibi bakabilmek için böyle ya da yanına otururum. Yine sapık gibi bakabilmek için böyle. Kısaca başta da bahsettiğim gibi ya vücudunu size çevirme ihtiyacı duyacaktır sizden hoşlanıyorsa ya da yanı başınızda olma ihtiyacı duyacaktır. Ağlayacaktım. Söylerken gerçekten <laughs> içim titredi lan. Diğer konu başlığımıza geçiyoruz. Diğer konu başlığımız demişken bu arada son konu başlığımıza gelmişim. Kısa sürdü la. Vallahi ben daha uzun sürer diye düşünmüştüm de neyse. Ben birinden hoşlandığım zaman bunu bir videomda daha söylemiştim diye hatırlıyorum bu arada. Yalan olmasın. Evet söylemiştim. Ben birinden hoşlandığım zaman o insana şarkı atmadan duramıyorum, biliyor musunuz? Yine bu tabii bunu yapmanız için bir iletişiminizin olması gerekiyor. Sapık gibi insanların DM kutusuna şarkı bırakmayın siz yine de. Ben böyle bir insanım abi. Gerçekten böyle. <laughs> Ay bana var ya yemek kafa yaptı, yemin ediyorum şu an hiç iyi değilim. Ben birinden hoşlanıyorsam o insana sürekli, sürekli demeyeyim de ne kadar da bir diyeyim. Bu tabii karşı tarafla ne kadar sık sık iletişim kurduğunuzla da alakalı bir şey. Yani günden güne her gün bir iletişiminiz varsa bu daha normal bir şey olacaktır dediğim gibi. Atıyorum her gün konuştuğunuz biri varsa ona 2-3 günde bir şarkı atmak falan bence çok belli eden bir şeydir. Karşı taraf için de söylüyorum bunu. Ben de nedense bir de ay bak çok şey geliyor bana şu an, gerçekten geliyorlar böyle. Şunu fark ettim. Bir insan sizden hoşlanıyorsa genelde size hareketli şarkı atmıyor. Bunu sadece ben yapıyor olamam. Yani daha doğrusu şöyle hareketli böyle sound'u hani hızından bahsetmiyorum. Genelde sözlerini dinlediğiniz zaman Ece Seçkin şarkısı gibi olmuyor, anlatabiliyor muyum? <laughs> Daha böyle ne bileyim atıyorum Türklerden örnek vereyim. Yüz yüzeyken konuşuyoruz. Hiç dinlemedim bu arada ama romantik şarkıları olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir yerde birkaç yerde duymuşluğum var. Öyle düşünün. Hani böyle yapacak şarkılar. Hani böyle fuck you bilmem ne falan diye şarkılar bir Cardi B falan atmaz size mesela, sizden <laughs> hoşlanıyorsa büyük ihtimalle. En azından ben atmıyorum. Benim attığım şarkılar genelde şey oluyor böyle Cigarettes After Sex, Tame Impala. İşte bu, anladınız siz benim. Aynı frekanstayız şu an. Bunu seziyorum ben. Bu gerçekten mesela benim çok fark ettiğim şey ya. Film falan demeyeceğim. Genel olarak şarkı. Çünkü şarkı insanın zaten ruhunu besleyen bir şey olduğu için acaba mı dediğim insan bana şarkı attığı zaman genelde sonrasında bir açılma oluyor. Devrim böyle böyle falan diye. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir öncelikle. Böyle çıtır çerez bir video yapayım dedim bu konu hakkında. Çünkü Instagram'da soru cevap yaptığım zaman bunun ne kadar hızlı konuştum, mamamını mamını mamını gibi oldu. Instagram'da soru cevap yaptığım zaman bu soruyu çok alıyordum. Hem video çıksın hem böyle bir ilişki sohbetlerini seviyorum biliyorsunuz. Sizinle bu konular hakkında konuşmayı. Böyle bir içerik çıkarayım kendime dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarda kesinlikle buluşuyoruz. Yorumlarınızı okumaya bayılıyorum. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum.